Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki yufkadan harika bir sosyete mantısı hazırlıyoruz. Tava içerisine yüz gram kıymayı aldım ve kendi yağında kavuruyorum. Tadı damağınızda kalacak oldukça pratik ve lezzetli olan bu mantıyı siz de mutlaka denemelisiniz. Hem doyurucu hem de çok lezzetli. Kıyma kavrulduktan sonra içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Biraz karıştıktan sonra da içerisine bir adet kuru soğan ekleyeceğim. Kuru soğanı küçük küçük doğradım. Soğanlar yumuşayana kadar karıştıralım. Benim hazırlamış olduğum bu iç harç iki adet yufka için ideal ölçüdür. Beni bu videoyu ilk defa izliyorsanız lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. İçerisine biraz tuz ekleyerek karıştırma işlemi devam ediyorum. Ardından içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Daha fazla kullanmanıza gerek yok. Eğer salça sevmiyorsanız isterseniz hiç eklemeyebilirsiniz de. Ama renk veriyor arkadaşlar. Mutlaka eklemenizi öneririm. Salçayla kavurduktan sonra içerisine baharat olarak biraz pul biber ve karabiber ekleyeceğim. Damak tadınıza göre baharat miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yeteri kadar kavruldu arkadaşlar. Kenarda dinlendirmeye bırakalım. Videoyu beğendiyseniz kaydetmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Sosu için küçük bir kasenin içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı suyu karıştırıyorum. Bunu üzerinde ve aralarında sürmek için kullanacağız. Bir tane yufkayı dörde bölüyorum. Fırça yardımıyla hazırlamış olduğum sostan her tarafına sürüyorum. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğumuz iç harçtan bir iki yemek kaşığı ekleyerek dağıtıyoruz. Aynı gül böreği gibi olacak arkadaşlar. Daha sonra kenardan başlayarak gül böreği gibi sarıyoruz. Çok basit ve lezzetli olan bu tarifi mutlaka sizler de deneyin. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Sizden sonra izleyen arkadaşlara fikir olur. Bu şekilde hazırlayarak yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Hızlı bir şekilde kalan yufkaları da aynı yöntemle tamamlıyorum. Yapılışı oldukça pratik ve sunumuyla çok şık olan bu mantıyı mutlaka sizler de denemelisiniz. İster ana yemek, isterseniz de ara sıcak olarak misafirlerinize, ailenize servis yapabilirsiniz. Büyük küçük herkesin çok seveceği oldukça lezzetli bir tarif oluyor. Denerseniz siz de bana hak vereceksiniz. Hızlı bir şekilde kalan yufkaları tamamlayarak fırın tepsime yerleştiriyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz yorumlarda küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın.
Toplamda sekiz adet mantı çıkıyor arkadaşlar iki adet yufkadan. Artan sos karışımını da üzerine sürerek önceden ısıtılmış iki yüz derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Fırından çıktıktan sonra üzerine isterseniz sade, isterseniz sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Biraz da tereyağında kızdırılmış kırmızı toz biber döküyorum üzerine. Çok yakışıyor ama siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşak, harika bir mantı oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Yakından da sizlere göstermek istiyorum. Oldukça lezzetli gözüküyor. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.